Ali'cim ne kadar üzgün olduğumu anlamıyor musun? Hayır. Evet, ona da yetişememiştim. Biliyorum, ona da gelemedim. Hayır Ali... Ali beni dinler misin bir dakika? Harika. Merhaba hocam. Nasılsınız?
Bomboş evime gitmek için kendime bahane yaratmaya çalışıyorum. Ama şu ana kadar pek başarılı olamadım.
Yapmayın böyle hocam. Nisa Hanım gittiğinden beri hastaneden çıkmadınız.
Ben bunu hak ettim. Nisa'yı bu hastane yüzünden üzdüm. Burası benim için ondan daha değerliymiş gibi davrandım. Evliliğime, eşime sahip çıkamadım.
Bir evliliğin bu noktaya gelmesi iki kişinin işidir. Çocuğumun diş buğdayını kaçırdım. Çünkü başka bir çocuğa yardım etmeye çalışıyordum. Ama Ali sanki bu önemli bir şey değilmiş gibi davranıyor. Ben oğlumun özel bir gününü kaçırdım. Oğlum büyüyor ve ben yanında olamıyorum. Benim canım yanıyor. Şu an bu Ali hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü ben gereken saatte evde değilim. Kötü anneler çocuklarını ihmal ederler. Siyah beyaz bir dünyada bu benim kötü biri olduğumu gösterir. Ama bu dünyada hiçbir şey sadece siyah ya da beyaz değil. Değil. Ve siz de hocam kötü bir insan değilsiniz.